Biz yılan kapanı için yapıyoruz bunu. Fakat bu çok amaçlı kullanılıyor. Buna e, yılan, bu yılanı da yakalar. E, buna benzer cardon, e, farak olaraktan bunları da yakalar. Mesela adamın bir buğda ambarı varsa bunu alır koyar, beş on tane bir defadan bu yakalayabilir. Ha, bu bu şekilde görünüyor. Buradan girme tuzağı eklenecek. Altına tahtası eklenecek ve giriş çıkış kapakları açılacak. E, malumumuz biliyorsunuz ki e, havalar ısındı. Yılan türü hayvanlar meydana çıktı. E, bu hayvanlar e, her yıla nazaran bu yıl daha biraz talep yüksek. Fakat e, biz de geç, bu sürece geç başladık. Geç başladığımızdan dolayı halka hit, e, tam teşekküllü hitap edemiyoruz. Ancak ki ancak bu yıl için sipariş üstüne çalışabiliyorum. Talep bayağı var. E, geçen yıl o kadar olmadı ama bu yıl bir hayli yüksek. Gelen yani pazara giren, marangoz pazarına giren e, yılan kapanı istiyor. Buna nazaran işte biz de ancak günde birer tane bir vatandaşın ihtiyacını temin edebiliyoruz. Üretimde sıkıntı yaşamanın sebebiyeti personel yetişmiyor, eleman yetişmiyor. Gelen eleman bir iki ay çalışıp ondan sonra mesleği bırakıyor. E, ben de tek başıma kalınca işte ancak bu kadar üretebiliyorum yani kendi çabamla. Fiyatlar geçen yılki gibi yani bu yıl gerçekten e, geçen yıllar çok süper zamlar geldi ve elimizdeki stok ürünlerimizi, ham maddemiz var yani o maddeleri yapıyoruz. Ondan dolayı bu yılda e, dokuz yüz liradan satış yapıyoruz. Geçen yıl sekiz yüz elliydi. Bu yıl dokuz yüz liradan satışını yapıyoruz. Fakat e, bu yıl bu ürünü almış olsak bunu bir bir iki yüze satmamız lazım normalde yani. Görmüş olduğunuz parmağımın kalınlığındaki e, yılan, ta bu bilek kalınlığındaki yılanı bu yıkalar. Kat, katiyen kesinlikle yakalar. E, yakalar ve halk huzura kavuşur yani. Şimdi görmüş olduğunuz bu yılan kapanı, e, buraya iğneler yani tuzak döşenecek. Tuzaktan içeri girince ama geriye dönüşüm çıkış yapamaz. Her kıpraştıkça orada on on iki tane on iki tane şeysi var, iğnesi var. Her yılan kıpraştıkça o iğneler kendine batar ve çıkmasını ve girmesini, bu defa girmesini de engeller. Ha, o yılan bir gün içerisinde bu kapanın içinde kaldığı zaman çırpına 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 kendi kendine çatlar ve ölür. Ölmese bile ona karınca darar, e, karınca bu defa onu helak eder, yani öldürür.
Farelere ge- e, öldükten sonra bu alt alt kısmına tahta döşenecek. Tahtadan e, bir elin girecek şekilde bir delik olacak. Delikten yılanı yakalayıp geri çıkartabilir. Mesela üstten kesip de kafasını kesip o batan kısmı tek alabilir. Her halükarda yani bir daha bir kullanıma hazır olabilir bu kapan.